Hayatım, ağaçlardaki karlara baksana. Dallara konmuş pamuk gibi. İlkokulda takvim yapardık yılbaşı gelince. Ağaç çizer, dallarına pamuk yapıştırırdık.
Bu şeyi düşünsene. Geçen akşamki kar yağarken ki karın burası.
Harika, evet.
Devam et, devam et.
Şuradaki evin çatılarından,
Navelcinin Hasan'ın evi burası.
öyle değil mi? Çatılardan akan şeylere bak, sarkıt buzullar. Of, Hisarkaya'ya bak.
Hasan abi şeyin dallarını bile kurtarmamış. Böyle şey.
Buz sarkıtı ister misin? Gidiyoruz. Bizden önce bir kişi geçmiş herhalde burada. Bir de köpekler geçmiş. Karadeniz'in Serentisi. İzmit'te Nayla diyorlardı. Serent'in üzerindeki kar da çok güzel. Pasta kreması gibi. Hiç basılmamış bir kar. Sadece köpekler basmış. Hüseyin abimin kedileri güveçte tavuklu ekmek yiyorlar.
Yani araba kaybolmak üzere ha.
Evet, arabayı temizlememiş Hüseyin abi.
Oo, tam tipi yağıyor şimdi ha.
Afat ararız yolda kaybolursak giderken.
Bak senin de yüzün gülüyor. Berat senin de yüzün gülüyor.
Ben seviyorum şeyi ya.
Senin de yüzün gülüyor, görüyor musun?
Çayımızı kahvemizi içtik.
Eskiden sohbet ederdik. Böyle düğünün sonunda şeylerde falan.
Evet. Eve geri dönüyoruz. Gelirken açtığımız yol kapanmış hayatım bak. Kendi yolumuzu kendimiz açıyoruz. Şubat'ın kaçıydı bugün?
He?
Şubat'ın kaçıydı bugün?
yirmi üç.
Evet, yirmi üç Şubat iki bin yirmi beş. Püfür püfür kar yağıyor.
Selamun aleyküm. Beni aramışsın herhalde, ben duymadım.
Çok güzel. Allah'ım nasıl güzel bir görüntü.
Ha yok.
Uzunca bir süredir böyle güzel yağan kar görmemiştik.
Öyle mi?
Kar yağışına doyduk.
Ha, yok şeye gel.
Çok şükür elhamdülillah.
Yürüyeyim.
Toprak da doydu kara bence.
Kar yağıyor. Ben aslında yürüyelim dedim.
Bu sene de garantiledik suyumuzu. Bu yazda susuz kalmayacağız inşallah. Of, manzaranın güzelliği. Harika.
Yok tabii.
Yarım metre kar var en az.
Yok. Demek ki çok yağmadı.
Erimeseydi bir metre olurdu. Yağan sürekli eridi.
Önceden kalan kar duruyor. Şey tabii biraz eridi.
Allah'ım nasıl güzel bir manzara.
Eskisi gibi.
Gelirken yukarı doğru bu yol açıktı. Greyder temizlemişti. Biz otururken yeniden kapanmış. Uzunca süredir böyle güzel bir kar yürüyüşü yapmamıştık. Bu sene doya doya, bu hafta özellikle her gün karda yürüyüş yaptık.
Doyasıya yaşadık.
Harika. Doya doya kar keyfi yaşadık. Kış keyfi, kar keyfi, karda yürüyüş keyfi, kar manzaralı çay keyfi, kar manzaralı kahve keyfi, kar manzaralı dost muhabbeti. Hepsini bu sene doya doya yaptık. Rabbime şükürler olsun. Bu sene güzel bir kış gördük Giresun'da. Şubat iki bin yirmi beş. Kuşları besledik, kedileri besledik, köpekleri besledik. Bütün mahlukatı, canlıyı elimizden geldikçe düşündük. Fındık dalları beyaz. Bu karın peşine yapraklar yeşillenir. Of Allah'ım nasıl güzel. Bu hep böyle kalsa diyeceğim ama Rabbimin bir bildiği vardır. Döngü dönmek zorunda. Çok güzel. Hayatım kaya kaya gel otur da.
Aynen. İyi. Var mı diyeceğim? Ha.